Bir şiir. Yılmam ölümden yaradan askerim. Orduma gazi dedi peygamberim. Bir dileğim var, ölürüm isterim. Yurduma, yurduma hiçbir düşman ayak basmasın. Amin desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber gökten şehitler. Amin, amin. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Türk eriyiz, silsilemiz kahraman. Müslümanız, hakka tapan Müslüman. Mescidimin, mescidimin boynuna kimse çan asmasın. Amin desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber gökten şehitler. Amin, amin. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ey ulu peygamberimiz neredesin? Dinle minaremde öten gür sesin. Gel, gel bana yar ol ki cihan titresin. Amin desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber gökten şehitler. Amin, amin. Allahu Ekber, Allahu Ekber.